Balkanlardan merhabalar. Ee, normal koşullarda korona vakaları Karadağ'da neredeyse bitmiş vaziyetteydi ancak tekrar e, hortladı dersem abartmış olmam sanırım. Tüm dünyada olduğu gibi burada da sayılar artmaya başladı. E, kapı komşum normalde Nisan ayında Bosna'dayken kalp krizinin akabinde geçirmişti orada. Velhasıl e, üç gün önce kız arkadaşı geldi, be- beraber akşam oturduk, sohbet ettik, bir şeyler içtik falan filan. Ondan sonra iki gün önce söyledi kendisi korona pozitif. Dolayısıyla e, stres kaynağı oldu benim için. E, bugün artık gittik. E, Karadağ'da yaşıyorsanız ya da Karadağ'da iseniz eğer böyle bir durum varsa, hani korona olan biriyle yakınsanız ücretsiz olarak test olabiliyorsunuz. Benim zaten burada ikametim olduğu için bu hakkım var. Gittik ve şimdi geldim hatta sağlık merkezinden. E, Karadağ'da sağlık merkezi anladığım kadarıyla Türkiye'dekine benzer bir sistemde. Hastaneler var, her şehirde hastaneler var ve aile sağlığı merkezi gibi hemen hemen her ilçede de küçük sağlık istasyonları mevcut. Ee, küçük istasyonun bir tanesi varmış şu post tarafında, Türelaç tarafında. Oraya gittik velhasıl. Komşu önde, ben arkada. Dilden yana çünkü hala çok gerideyim. Velhasıl çok şükür korona negatif. Ee, neden benim için bu kadar önemli? Onu ayrıca, ayrıca biraz başınızı ağrıtacağım. O noktada Karadağ'ın ilk ve tek kadın trombosit donörüyüm. Türkiye'de zaten donördüm. Kan, trombosit, granülosit, kök hücre ve burada da ilk, ilk ve tek şu ana kadar kadın trombosit donörüyüm. Bu yüzden önemli benim için sağlıklı kalmak. Velhasıl e, bir konunun altını çizmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için başka ülkelerle de var mı bilmiyorum ama Türkiye ile Karadağ'ın arasında bir sosyal güvence anlaşması var. Sigorta anlaşması var. Bu ne demek? Karadağ'da olan sigortanızı Türkiye'de, Türkiye'de olan sigortanızı Karadağ'da kullanabiliyorsunuz. Onun tabii belli şartları var. S G K'nın resmi web sitesinden bu anlaşmayı bulabilirsiniz. Karadağ-Türkiye arasındaki e, sosyal güvenlik anlaşması derseniz eğer anlaşmanın tam metnine, güncellemelerine ve içeriklerine, detaylarına ulaşabilirsiniz. E, Türkiye'den ayrılmadan önce alacağınız, S G K'dan alacağınız belge, hangi belge olduğu konuları falan da yine aynı şekilde genelgede yazıyor. Almanız halinde e, buradaki Karadağ Sigorta Merkezi'ne veriyorsunuz ve sağlık sistemine dahil oluyorsunuz. Aynı şey Karadağ'da sigortalı olanlar için de geçerli. Buradan alacakları belgeyi Türkiye'deki S G K'ya verip Türkiye'deki sağlık güvencesinden faydalanabiliyorlar. Ha, hastaneler nasıl? Devlet hastaneleri. Komşumu götürdüğüm zaman e, hani kaş kaldıracak türden şeylerle karşılaştım orada. Çok detaylandırmak istemiyorum ama hani devlet hastanelerinin e, sağladığı hizmetler e, bana göre biraz geride. Türkiye'ye göre biraz geride.
Eee, o yüzden devlet hastanelerinden yana çok büyük beklentiniz olmasın. Özel hastane yok mu? Evet var. Özellikle Podgorica'da üç dört tane olduğunu biliyorum. Eee, Liv, Acıbadem, Kodra gördüklerimden. Eee, özel laboratuvarlar var. Mo-, Moylab, Asmedica ve benzeri özel laboratuvarlar var. Eee, tomografi, ultrason bu konularda özel laboratuvarlar mevcut. Hani onlardan da faydalanabilirsiniz. Özel sağlık sigortanız varsa veya ücret mukabili. Takdir edersiniz ki yurt dışı olacağından dolayı ücret mukabili biraz pahalı olacaktır. Çatlayan biri var burada, anne benle ilgilen diyen. Ee, yine de, e, özel sağlık sigortası yaptırıp özel hastanelerden faydalanabilirsiniz elbette. Ben burada, e, daha önceki gemi inşaatındaki deneyimlerimden dolayı, e, ilk yardım malzemelerini ve acil durumda bana gerekebilecek işte antibiyotik, ağrı kesici, antienflamatuar ve benzeri malzemeleri, antihistaminik, ne bileyim damla, merhem ve benzeri malzemeleri burada bulunduruyorum elimin altında. Olası acil durumlarda hani terzi kendi söküğünü dikemez derler ama sanırım ben dikiyorum kendi söküğümü. Velhasıl Türkiye ile Karadağ arasında olan anlaşmadan dolayı Türkiye'deki sigortanızı burada kullanabilirsiniz. Geçerli bir sigortanız varsa eğer kullanabilirsiniz. Anlaşma metnini lütfen okuyun, inceleyin. Herkesin durumu çünkü farklı. Memurlar, eşler, çalışanlar hepsinin koşulları farklı. Lütfen bir bakın ona. Ee, onun dışında sağlıktan yana çok bir beklentiniz olmasın. Sağlıklı kalmaya çalışın. Hasta olmamaya çalışın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.